E, İlk dernek iki bin beş yılında Kaos G L'dir. Yani hani bin dokuz yüz doksanların başında Lambda İstanbul Kaos G L kurulmuştur ama iki bin beşte dernekleştirmiş, dernekleşmiştir Kaos G L. Sonrasında Lambda İstanbul, ondan sonrasında Siyah Pembe Üçgen. Şimdi buradan baktığımızda aslında hani sıkça karşımıza çıkan, bugün de karşımıza çıkan ahlak ve ahlaka aykırılık meselesi. E, Kaos G L'nin kuruluşunda mesela e, Medeni Kanun'un elli altıncı maddesine atıf yapılmıştır. E, kanuna ve ahlaka aykırı dernek kurulamaz. E, ve e, o dönem işte e, şu anda ismi İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü ama o zaman da, o dönem Dernekler Masası'ydı. Kapatılması için savcılığa başvuruyor. E, ahlaka aykırı olduğu için. Hani bu dernek kurulamaz çünkü ahlaka aykırı. E, o dönem savcı iyi bir karar veriyor. Bunun örgütlenme özgürlüğü içerisinde olduğunu söylüyor. E, Siyah Pembe Üçgen İzmir'de, e, Siyah Pembe Üçgen yine kapatılması için savcılığa giriyor, dava açılıyor. Mahkeme örgütlenme özgürlüğü içerisindedir diyor. Lambda İstanbul kapatılıyor. Yani o dönem işte globalde aslında işte e, şey e, Lambda İstanbul'un kapatılmasına ilişkin olarak kapatılmasın diye e, kampanyalar, e, eylemler yapılıyor. Hani ama burada ilginç bir karar var. Hani Yargıtay bozuyor kararı. E, örgütlenme özgürlüğü içerisindedir diyor. Ama Yargıtay'ın gerekçesi çok ilginç. Hani bu tip gerekçeleri mahkeme kararında içinden seçip düşünmek, üzerine düşünmek hani e, iyi olur diye düşünüyorum ben. Mesela diyor ki ahlaka aykırı olan L G B T, yani L G B T'ler değil, T T diyor o zaman, L G B T T'ler değil. Ahlaka aykırı olan L G B T T yaşam tarzıdır. Bu yaşam tarzını teşvik etmediği sürece örgütlenme özgürlüğü içerisindedir. Eğer teşvik etmeye başlarsa bu dernek zaten her aşamada ahlaka aykırılık nedeniyle mahkemeye, yani savcılığa başvurulabilir kapatılması için. Şimdi böyle